Canım halkım, vergi yükü olduğu gibi sırtımızda. Zenginden, servetten, onların lüks harcamalarından vergi alınmıyor ki. Hala pırlantada sıfır. Oysa bebek bezinde devasa vergi var. Daha da katmerli gelecek sırtımıza vergi yükü. Mecliste yasa tek tek oylanıp geçiyor ve muhalefet sert eleştirilerine devam ediyor.
Dar gelirliden, emekliden, sabit gelirliden topluyorsunuz. Sonra sınırlı sayıda varlık sahibine bunu aktarıyorsunuz. Bu vicdanın kabul edeceği bir iş mi arkadaşlar ya?
Muhalefet iktidara hani az kazanandan az, çok kazanandan çok alacaktınız diye sordu. Yapamadıklarınızın acısını fakir fukara çekiyor dedi.
Hani ahlak ahlak diyoruz da ahlaklı olarak çalışanlar ahlaksızların yarattığı dünyada boğuluyorlar, boğuluyorlar. Biz ahlaklıyı destekleyelim. Ahlaksızın cezasını artıralım. Ona gerekli yaptırımı getirelim. Ama öyle olmuyor. Ahlaksız olan daha çok kazanıyor, ahlaklı olan da batıyor.
Genel kurulda vergi, yargı paketi, başıboş köpeklere yönelik yasa tasarısı ve öğretmenlik mesleği gibi önemli konular görüşülecek. Meclis cumartesi, pazar ve pazartesi günde çalışacak. Meclise 26-29 Temmuz tarihleri arasında görevler dışında ziyaretçi girişi yapılmayacak. Muhalefet kulislerinde AK Parti'nin sokak hayvanlarına ilişkin kanun teklifini bu hafta sonu Meclis Genel Kurulu'nda görüşeceği, kararın da bu nedenle alındığı konuşuluyor.